Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Aşk Mantık İntikam setinden yepyeni görüntüler getirdik. Arkadaşlar, dizinin otuz sekizinci bölümde, e, bizleri Lunapark çekimleri bekliyor. Bu sahnelerde tabii ki Esra ve Ozan'ı göreceğiz. Bakalım yepyeni sahneleri herkes beğenecek mi? Oldukça muhteşem sahneler bizleri bekliyor. Uzun bir aradan sonra Esra ve Ozan'ın öpüşme sahnesi ise tüm fanları sevindirdi diyebiliriz. Herkes otuz sekizinci bölümün ilk fragmanına bayıldı. İşte sizler için otuz sekizinci bölüm kamera arkası görüntüler ve fragmandan özel anları videomuzda bir araya toplayarak video şeklinde yayınladık. Şimdilik ise bizden bu kadar. Hoşça kalın.